Arkadaşlar merhaba. Şimdi yorum için bir alan yapalım. Şimdi yine post comment'ın içine şu zaten çizgi atıyorduk. Madem bu çizginin altına bir tane form alanı yapalım. Geliyorum buraya. Normal end comment burada bitiyor. Demek ki şuraya yazarsam benim işim çözülür. Form action, şöyle bir kare işareti ekleyelim. Şöyle kapatalım. Daha sonra bu form birazcık yukarıdan aşağı gelirken mt8 olsun. Margin top 8. Daha sonra bir tane h5 ekleyeceğim. Class diyeyim ve comment şeklinde yazalım. Ve bunun class'ına da diyelim ki text base diyelim ve aynı zamanda mb1 diyelim. Evet, şöyle tekrar gelip bakacağım. Evet, şuraya oldu. Tamam. Şimdi bunun altına bir tane text area ekleyeceğim. Bu text area'ya bir class vereceğim. İlk olarak diyelim ki w full. Sonra şöyle tekrar gelip bir bakalım. İçine de şöyle bir tane değer atayım ki yeri tam belli olsun. Evet, şöyle baktığımızda, tıkladığımda bir şey var ama burada gördüğümüz gibi belli belirgin bir şey var. Şimdi buradaki bu class'ı ona göre dolduracağız. Diyeceğim ki ilk olarak border. Daha sonra border'ına da bir renk vereceğim. Border gray 800 diyelim. Şöyle bakalım. Evet, tamam, bir sıkıntı yok. Daha sonra birazcık istersem içeride padding verebilirim. Yani direkt buradan başlamasını istemiyorsam böyle birazcık yana doğru kaydırabilirim. Yani padding x şöyle 1 dersem bence yeterli. Bakalım hemen. Evet. Buradan başladı. Bence güzel. Tamam. Daha sonra birazcık köşelerini bükmek istersem, bütün sistemde hep büktük çünkü. Burada da bükelim. Birazcık küçük bükelim bu sefer. LG diyelim. Şöyle bakalım. Evet, köşeleri birazcık büküldü. Hatta bu büktüğümüz yerlere yine Shadow LG ile de küçük bir gölge verelim. Evet, küçük bir de arkada böyle gölgemiz var. Güzel. Şimdi onun dışında başka ne ekleyebilirim? Ben buraya bir yükseklik vereyim her ihtimale karşılık. H şöyle kaç değeri 28 desem ne kadar bir alan olacak? Bakalım şöyle. Güzel, 28'lik alan işimi görür. Ve bir de focus özelliği ekleyeceğim ben buraya. Focus'la birlikte, yani hover gibi ne yapacağım? Buraya tıklandığı zaman şu, gerçi kendinden bir focus özelliği var. Ama biz yine de yazalım. Mesela buraya tıklandığımızda bu bizim şuradaki rengimiz daha koyu olsun. Ne? Border gray 800 demişiz biz buna. Buna 500 diyelim. Buradaki focus özelliğine de yine border Gray şöyle 950 diyelim. Tekrar şöyle sayfamı gelip bakayım. Şöyle tıkladığımda gerçi pek de anlaşılmadı ama biz yine verelim. Evet, burası bu şekilde bence yeterli. Bir de alt tarafa bir tane de buton ekleyeceğim. Diyeceğim ki ilk olarak div class mt2 margin top 2. Evet. Şimdi bu mt2'nin içine de ne de şöyle bir enter ve buraya da bir buton ekleyelim. Buton, evet. Type'ına submit diyelim ve class'ına yazalım. Şöyle bakalım nerede. Evet, bir şey yazmadık. Ondan dolayı şuraya da submit diyelim. Tekrar bakalım. Evet, submit ama bu hiç butona benzemiyor. Şimdi buraya diyeceğiz ki class'ına ilk olarak text'ine white diyelim. Sonra BG'sine şöyle slate 950 diyeyim. Daha sonra işte birazcık PY vereyim. Hep top ve şey verdik. Bottom verdik. Birazcık da PX vereyim. Yani left ve right. Sonra birazcık rounded vereyim. Yani köşelerden möşelerden birazcık bu bir şey yapayım, bükeyim. Daha sonra içindeki yazıyı büyütebilirim. Daha sonra istersen birazcık da gölge veririm. Shadow'una SM dedik. Buna da bir SM diyelim o zaman. Text ne de SM diyelim. Yazısı da küçük olsun. Border ekleyebiliriz. Border diyeyim. Border blue ya da border, aynen blue, şöyle biraz blue 950, yine koyuya yakın bir renk olsun. Şöyle bir kaydedeyim ve bakayım. Evet, güzel. Bir de buna tabii ki ekleyeceğim şey hover olacak. Yani üstüne geldiğimizde olacak şey. Border blue diyelim. Pardon, hover dedik. Diyelim ki şuradaki rengi BG'sinde kullanalım. BG border, pardon, BG blue 950 diyelim şöyle. Evet, tekrar gelip bakalım. Evet, şöyle bir şeyimiz oldu. Butonumuz oldu. Evet, bunu da bu şekilde halletmiş olduk. Blog sayfamızın detay sayfasına tamamını yaptık. Bir de index sayfasına gelelim. Burada şimdi şöyle bir tane A href bulalım şöyle. Şimdi bu a href'e de Ctrl H'ye basacağım. Ve bu tekrar geleyim yap, şöyle kopyalayayım. Ve linklerimin artık blog.html'e gideceği de şey olsun. Bu şekilde yazayım. Ve böylelikle sayfa içi yönlendirmelerimi de halletmiş olayım. Şöyle tekrar bakalım. Mesela burası şöyle tıkladığım zaman buraya gelsin. Evet. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste görüşürüz.